Merhabalar, Doktor Gamze Güngör ben. Ee, bir vitamini hayatımızdan çıkarmamız gerektiğini söylemiştim. Onu açıklamanın vakti geldi. Ee, bu vitamin E vitamini. E vitamini, eczanelerden aldığımız E vitaminleri e, kesinlikle kullanılmamalı. Neden kullanılmamalı? Çünkü gerçek bir antioksidan değildir. Neden? E vitaminlerini biz e, hücrelerimizin zarları iki katmanlı yağlı dokudan oluşuyor. Ve E vitaminini biz bu hücrelerin iki katmanlı yağlı yapıyı peroksidasyondan, yani oksidasyondan koruduğunu biliriz ve düşünürüz. Bu doğrudur. Ama E vitamini ailesine bakarsak E vitaminin keşfi yaklaşık bundan yüz yıl öncesine dayanıyor. İlk E vitamini bulunduğunda E, e, tokoferoller olarak adlandırılmış. E vitamini aslında sekiz farklı birleş, e, bileşenin ortak bir adı. Ve tokoferoller olarak sekiz adlı bileşikten oluştuğu görülmüş. Fakat bundan bu yüz yıl önce bulunan e, bu bilgilerin elli yıl sonra, bundan elli yıl önce tamamen yanlış olduğu keşfedildi. Aslında E vitamini dört adet tokoferol, dört adet de tokotrienolden oluştuğu bulundu. E, yapılan çalışmalar, ya, tokotrienoller bulunduktan sonra yapılan çalışmalar alfa tokoferollerin lipid membranların korunmasında, lipid membranların oksidasyondan korunmasında, yani hücre zarlarının oksidasyondan korunmasında e, hiçbir etki sağlamadığı, asıl etkinin koruyan hücreyi oksidatif hasardan koruyan asıl etkinin tokotrienoller olduğu deneysel, özellikle önce hayvanlarda yapılan çalışmalar üzerinde çok net bir şekilde e, açıklandı. İlk tokoferoller yüz yıl önce bulunduğunda sekiz farklı bileşen olduğu söylendi. Ve bu sekiz farklı bileşeni alfa, beta, delta, gamma, işte sigma vesaire vesaire diyerek sekiz tokoferolden bahsedildi. Fakat burada bir yanlış vardı. Daha sonra bundan elli yıl önce tokotrienoller bulunduğunda sekiz tokoferol değil dört tokoferol, dört tokotrienolden oluştuğu ve kimyasal yapılarının farklı olduğu görüldü tokoferollerle tokotrienollerin.
Ve tokotrienollerin asıl hücrelerinin hücreleri oksidasyondan, hücreleri yani toksinlerden, serbest radikallerden koruduğu görüldü. Neden? Kimyasal yapıları farklı. Tokotrienoller hücrenin lipid membran yapısının içine gömülüyordu. Ama tokoferollerde böyle bir özellik yoktu. Bununla beraber kanserli dokuya verilen, yapılan çalışmalarda, hayvan deneylerinde kanserli dokuya verilen tokoferoller, yani E vitamini, alfa tokoferoller verildiğinde kanser hücrelerinde anormal artış olduğu görüldü. Bunun üzerine antioksidan teorisi sorgulanmaya başladı. Antioksidan teorisi yanlış mıydı? Antioksidan teorisinin yanlış olmadığını söylüyoruz. Antioksidan teorisi doğrudur. Fakat tokoferoller, alfa tokoferoller özellikle piyasada satılan çoğu ve benim gördüğüm tüm hemen hemen varsa bilmiyorum, E vitaminleri alfa tokoferoldür, sentetiktir. Sentetik olmayan doğal olanlarında zaten yapısı gereği, kimyasal yapısı gereği hücrelerin lipid çift tabakalı lipid membrana gömülmediği, dolayısıyla serbest radikallerden hücreyi korumadığı anlaşıldı. Peki biz hangi E vitaminini kullanmalıyız? Kullanmamız gereken E vitamini formu tokotrienollerdir. Tokotrienollerin de yine alfa, beta, delta ve gamma tokotrienol adı verilen dört çeşidi vardır. Ve yine kimyasal yapısı gereği hücrelerin lipid çift tabakalı lipid membran yapısına çok güzel gömüldüğü ve lipidleri oksidasyondan yani peroksidasyondan korumada yüzde yüz başarı sağlandığı görüldü. Danimarka'da bir çalışma yapıldı. Dördüncü evre over kanseri hemşireler üzerinde yapıldı. İlk önce sağlık çalışanları toplandı. E, dördüncü evre over kanseri olan ve iki senelik e, tokotrienol tedavisine alınan hemşireler üzerinde yapılan bu çalışmada görüldü ki dördüncü evre over kanserleri sıfırlandı. Peki bu çalışma sıfırlandı. Dördüncü evre over kanserleri sıfırlandıktan sonra Danimarka hükümeti ne yaptı? Bütün çalışmaları durdurdu.
Çünkü kanseri tedavi ediyorlardı. Bu kimin işine gelmiyor? İlaç endüstrisinin, bir hükümet, bir koca bir hükümetin e, kanseri tedavi eden, yumurtalık kanserini tedavi eden bir basit bileşeni, e, e, çalışmalarını du-, e, durdurması dehşet verici bir bilgi değil mi? Ama biz bunu hep söylüyoruz. İlaç endüstrisi hiçbir zaman sizi tedavi etmek için var olmadı. İlaç endüstrisi sizi hasta eder, başka yollarla, sonra tedavi edeceğim diye semptomatik, sizi süründürmek amacıyla <laughs> e, kemoterapik ilaçlar vesairelerle e, siz hiçbir şey tedavi etmeyen, hatta vücudunuzu diğer doğal tüm mekanizmasını bozan sistemlerle işleyen ve dünya ekonomisinin yüzde yetmişini barındıran bir büyük bir e, para sektörü. Dolayısıyla buna izin vermediler. Tokotrienoller başka ne yapıyor? Metabolik sendrom dediğimiz bir durum var. Diyabet hastaları, <clears throat> bunu işin içine koyabiliriz. Metabolik sendrom, hiper triglisidemi, triglisidemi, e, H D L'nin yüksek olması, hipertansiyon, insülin direncinden oluşan e, ve obeziteden oluşan bir e, tabloya verilen ad. Ve e, bu konuda yapılan araştırmalarda tokotrienollerin özellikle e, bu metabolik sendromu tamamen e, normal düzeye indirdi. Yani tansiyonda, e, insülin direncinde, obezitede e, e, ve e, birçok mekanizmada, insülin direncinde vesaire derken e, H D L'yi yükseltmede yüzde yüz başarı sağlandığı görüldü. Peki bu tokotrienoller ne diyeceksiniz? Tokotrienoller doğal bulunan tokotrienoller, tamamen doğal. Sadece bitkiden elde ediliyor. Elde edimi çok kolay. Fakat ilaç olarak çıkarılamıyor. Çünkü ilaç olarak çıkarmak bu zor bir şeydir. Çıkaramazsınız. Kanseri tedavi ediyorsunuz. Çıkaramazsınız böyle bir şeyi. Dolayısıyla ilaç endüstrisine bunu Amerikalı bir biyokimyacı tam kırk yılını bu işe veriyor. Tokotrienolün bulunması, araştırmaların yapılması vesaire vesaire. Ben F D A ile uğraşamam diyor. Adam açık açık diyor ki ben F D A ile bunu ilaç olarak çıkarmak için uğraşamam. Gıda takviyesi olarak ancak çıkartabilirim diyor.
Çünkü biliyor ki zaten çıkartamaz. Çünkü ila-, e, ilaç sektörü, ilaç endüstrisi buna izin vermez. E, tabii ki bu e, madde, e, tokotrienoller e, birçok E vitaminini eczanelerden, suplementlerden, internetten bakarsanız E vitamini içeriğine girip bakarsanız da alfa tokoferoller var. Benim hayatınızdan çıkarmanızı özellikle istediğim, çünkü fayda sağlamıyor. Kanserli hastalarda da özellikle kanserin ilerlemesini, hızlı ilerlemesini sağlayan formudur. Kendisi bunu bir takviye olarak sunuyor. İşin mekanizması çok daha farklı ve uzun. Bunu eğitimlerimizde inşallah anlatacağız. Ne yapıyoruz? E vitaminini hayatımızdan çıkarıyoruz. Alfa tokoferol içerdiği için. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.